Merhabalar. Hava çok güzel, güneşli bir yaz günündeyiz yine. Evde oturmaktan sıkıldım, bunaldım. Hem dışarıya çıkayım istedim, hem temiz hava soluyalım hep beraber. Hem de yeni bir ürün aldım. Onun kutu açılışını birlikte yapalım istiyorum. Şimdi bu daha önce kullandığım bir ürün. Bende zaten vardı. Logitech'in M705 marathon model kablosuz mouse'u. Neden yine aynı modeli tercih ettim? Ben bunu 4 yıldır kullanıyorum. Bir fiil kullandım. Çok da memnundum. Ta ki şu pandemi süreci girdi. Evlerde uzun süre kalmaya başladık. Ve yoğun bir kullanım sonucunda cihazım bozulmaya başladı. Ya da ben öyle düşünüyorum. Firmware update'ini yapmama rağmen mouse'un sol tıkında bir bırakma olayı yapıyor. Yani tutuyorum bir dosyayı mesela bir yere sürüklerken kendi kendine bırakıyor. Bu beni çok rahatsız etmeye başladı ve haliyle yeni bir mouse arayışına çıktım. Birçok modele baktım, fiyatlar uçmuş. Mouse uzun yıllardır kullanmadığımdan dolayı mouse'ların fiyatları uçmuş. Bir tane model belirledim. Logitech M330 diye. Ama baktım hani benim maratonun üzerinde yaklaşık 7 tane farklı tuş kombinasyonu var. Şurada yan tuşları var. Ben kullanıyor muyum? Bunları kullanıyorum, evet. Özellikle webde gezerken şu tuşa bastığımda geri, şu tuşa bastığımda da ileri gidebiliyor. Oyunlarda da isterseniz bunlara farklı kombinasyonlar atayıp örneğin işte silah değiştirme ya da işte can potu basma tarzı tuşlar atayabiliyorsunuz. Bunlar da gayet güzel oluyor. O yüzden yine ben eski mouse'umu almaya karar verdim. Uygun buldum ve öyle olunca da hemen aldım bu ürünü. Şimdi gelin hep beraber kutu açılışına başlayalım. Kutusu sade. Arkasına iki tane pil koymuşlar. Bu mouse'da da çıkmıştı iki tane pil. Bu pillerle zaten bayağı uzun bir süre kullandım ancak geçen sene değiştirdim. Yani 4 yıldır kullandığım bir mouse bu. Pandemi sürecinde, yani pandemi süreci devreye girmeseydi eğer herhalde bir 4 yıl daha kullanırdım ama evde kaldığımız sürece oyun oynadık, internette gezindik, film izledik vesaire derken mouse'u daha aktif olarak kullandık. Muhtemelen 2-3 yıllık ömrünü bir ayda ben gerçekleştirdim ve haliyle artık yavaş yavaş ömrünü tamamladı. Şimdi gelin hep beraber kutumuzu açalım. Şimdi şuralardan mouse'u açabileceğiniz çıt çıtlı bir alan bırakmışlar. Bu şekilde açabiliyoruz mouse'u. Şurada garanti belgesi var. İki tane pil çıktı içerisinden.
Duracell marka pillerde. Oldukça kaliteli pil veriyorlar içerisinde. Şimdi mouse'u şöyle kutusundan ayıralım. Evet. Neler değişmiş onlara bakalım bir de. Şimdi dış yapısı farklı arkadaşlar. Elimize aldığımızda fark ediyoruz. Eskisinin dış yüzeyi daha parlak. Bu biraz daha mat ve kaygan olmayan bir yüzey gerçekleştirmişler. Şöyle tık seslerine bakın. Bu yenisi, bu eskisi. Şu yan tarafın kaplaması yine aynı ancak şimdi eski serilerinde şurada bir tane gizli tuş var. Buna isterseniz yine bir kombinasyon atayabiliyorsunuz. Ama bunda artık o tuşu kaldırmışlar. Altına baktığımızda altta eskiden şurada komple bir kaygan yüzey tabakası varken onu kaldırıp iki uca koymuşlar. Bir de içini açalım bakalım. Plastik kalitesi de biraz değişmiş gibi sanki. Hani eski kapağı daha bir kaliteli gibi görünüyor ama evet. Alıcısını yine buraya koymuşlar. Anti-flying alıcı var üzerinde. Bu da güzel. Bütün Logitech marka ürünleri tek bir alıcıdan kullanabilmemizi sağlayan bir alıcı veriyorlar. Sadece bunun normalde fiyatı 80 ila 100 TL arasında ülkemizde değişmekte. Mouse'un fiyatını da merak eden arkadaşlarım olabilir. Şu an 250 ila 300 liralar arasında değişmekte. Ben uygun aldım dedim size. Ne kadar uygun aldın diye soracak arkadaşlar olursa şayet ben bunu 150 TL'ye aldım. O yüzden kendi mouse'umu tercih etme sebeplerimden biri bu oldu. Bir bakalım eskisi direkt uyabiliyor mu? Evet. Bakın tonaj farkı oluştu, görüyor musunuz? Hani eskisinin rengi bile daha farklı. Bu biraz daha, nasıl söyleyeyim, grimsi bir siyah. Bu daha koyu bir siyah. Ufak tefek farklılıkları var. Şu sonsuz tuş kombinasyonu. Şöyle bir bakın. Aradaki farkı çok bariz belli olacak. Dönerken yalpalayarak dönüyor. Bakın ne kadar düzgün. Yani ilk serileri çok çok daha kaliteli. Ben buradan onu anlıyorum. Bunlar da biraz kaliteden ödün vermiş Logitech markası. Ama yine de birçok markaya göre, birçok modele göre yine kat kat kaliteli bir ürün sunmakta bize.
Açma ve kapama tuşumuz burada. M705 model. Bunun yine bir kullanımını da yaparız, bilgisayar üzerinde bakarız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ot yiyor ya.
Ot yiyorsa başı ağrıyordur. Ot yiyorsa kesin kediciğin başı ağrıyordur.